Ufka Yolculuk Yarışması, Ortaokul Düzeyi Sesli Kitap. Kitap adı Zamansızlar Mektebi Hak Muhafızları. İşte karşınızda Kutup Kardeşler. O kadar yavaş oynuyorsun ki şimdi şurada uyuyup kalacağım. Sen de o kadar acele ediyorsun ki bir yere mi yetişiyoruz, oyun mu oynuyoruz anlamıyorum. Hiç de bile hızlan biraz. Asıl sana hiç de bile biraz ağır ol. Kutup ailesinin tatlı mı tatlı iki çocuğunun sıradan bir gününde yaşanan rutin tartışmalara hoş geldiniz. Hem birbirini bu kadar sevip hem de bu kadar didişen başka iki kardeş bulunmaz desek çok doğru olur. Önlerine mangala oyununun tahtasını açmış, dakikalardır bu oyunun başında didişip duruyorlardı. Zehra istiyordu ki hızlı hızlı oynasın ve bir an önce kestirmeden şu oyunu kazansın. Fakat Ali de istiyordu ki ağır ağır düşünsün de onu zafere ulaştıracak en iyi yolu bulsun. Ne Ali Zehra'nın istediği kadar hızlıydı ne de Zehra'nın aceleciliği Ali'nin hoşuna gidiyordu. Ali ve Zehra yalnızca kardeş değil ikizdiler ama halbuya yine de pek geçinebildikleri görülmezdi. Belki çift yumurta ikizleri olduklarından tabiatları birbirine bu kadar aykırı olabilmişti. Zehra celalli mi celalli, hareketli, hızlı ve süratliydi. Sadece hali ve huyu değil, saçları da onun kadar kendinden emin ve görkemliydi. Koyu kahve bukleleri hiçbir tokayı dinlemez, kabarır da kabarır ve hep birbirine karışırdı. Fakat Ali öyle mi? Halim Selim, iyice düşünüp tartan, hep temkinli, bazen fazla ahesteydi. Saçları da Zehra'nın saçlarına pek benzemez, karışmaz, hiç kabarmazdı. Sakin perçemlerle dökülürdü alnına. İkisi de oyundan sıkılmıştı. Zaten rakip olmayı da hiç sevmezlerdi. Yeter ya, dedi ikisi de aynı anda. Anneleri Betül Hanım da karışmak istemiyordu ama o da yeter artık deyivermişti sonunda. Çocuklar, ya didişip durmayın ve doğru düzgün oynayın ya da oyunu bırakın da birbirinizi yormayın. Hem zaten hazırlanın siz bakalım. Bugün Hacı Bektaş-ı Veli'nin türbesini ziyaret edeceğiz. Bilgi Kutusu birinci. Hacı Bektaş-ı Veli on üçüncü yüzyılda yaşamıştır. Bugün Nevşehir ilinin kendi adıyla anılan Hacı Bektaş ilçesinde, o zamanki ismi Suluca Karahöyük, dergahı bulunan değerli bir şahsiyettir. Hocası Lokman-ı Perende kanalıyla Ahmet Yesevi'nin çizgisinde yürüdüğü kabul edilen Hacı Bektaş-ı Veli'nin kırk yaşına geldiğinde Anadolu'yu irşat etmek için Horasan'dan Anadolu'ya gönderildiğine inanılmaktadır. Anadolu'nun ve Balkanların İslamlaştırılmasında çok büyük katkıları vardır. İncinsen de incitme Doğan Kaplan. Zehra'nın dikkati annesinin son sözlerini işittiğinde hemen dağılmıştı. Gerçi onun dikkati zaten genelde hemen dağılırdı. Hacı Bektaş-ı Veli mi? Orada oyun parkı var mı? Bisiklete bineceğimiz bir yer ya da koşacağımız falan?
Hayır bir tanem, bir müze gibi düşünebilirsin. Zehra'nın çabucak yüzü düştü. Ali, Zehra kadar koşup zıplamaya düşkün olmasa da onun bile biraz canı sıkılmıştı. Gerçi yanına şu sıralar okuduğu kitabını alırsa pek de sorun çıkmazdı. Yine de burada oturup okumayı tercih ederdi. Öyle hemen sıkılmayın. Çok geniş güzel avlular varmış orada. Müsaade ederlerse etrafı gezip uygun yerlerde oynayabilirsiniz. Hadi hazırlanın, birazdan çıkacağız. Kutup ailesi birkaç günlük bir Nevşehir gezisi planlamıştı. Bugün gezilerinin son günüydü. Hacı Bektaş Veli Türbesi'ni görmeden dönmek istemedikleri için kahvaltıdan hemen sonra türbeye rehber eşliğinde gidecek bir gez grubu ile güzel bir plan yapmışlardı. Bu plan tabii ki Kutup kardeşlerin pek de ilgisini çekmemişti. Çok nadir olan bir şey olmuş ve ikisi de bir konuda hemfikir olmuştu. Belli ki bugün çok sıkıcı olacak. İkinci bölüm, Gizli bir geçit. Hava epey güneşliydi. Anne ve babaları birer güneş gözlüğü takmış, Ali şapkasını başına çekmişti. Zehra ise hiçbir şey takmamıştı çünkü gözlük koşarken gözünden kayıyor, şapkada kabarık saçlarında durmuyor düşüyordu. İki kardeş merdivenlerden koşa koşa indiler. Ali kendine kalsa yürümeyi tercih ederdi ama Zehra dayanamadı, koşarken onu da tuttu kolundan sürükledi. Babaları arkalarından "Yavaş olun çocuklar" diye seslense de Zehra çoktan son basamağa varmıştı. Onu da zıplayarak aştı ve nihayet giriş kapısının önünde durdu, soluklandı. Hacı Bektaş Veli Müzesi yazan tabelaya baktılar, güneşten korunmak için ellerini alınlarının üzerine gölgelik yaptılar. Bilgi kutusu ikinci. Nevşehir ili Hacı Bektaş ilçesi Bağla Mahallesi, Kayseri Caddesi üzerinde bulunan Hacı Bektaş Veli Müzesi, birinci avlu Nadar Avlusu, ikinci avlu Dergah Avlusu ve üçüncü avlu Hazret Avlusu çevresindeki yapılardan meydana gelmiştir. Hacı Bektaş Veli Türbesi'nin içinde Hacı Bektaş Veli tarafından kullanıldığı rivayet edilen Kızılca Halvet adındaki çilehanede yer almaktadır. Çilehane, Hacı Bektaş Veli'nin dış dünya ile irtibatını kesip sadece ibadet ederek vakit geçirdiği en eski külliye yapısı olarak biliniyor. Külliye, eski Türk saraylarında da gözlenen üç avlulu bir yerleşim düzenine sahiptir. Külliyenin barındırdığı birimler, fonksiyonlarına uygun biçimde bu avluların çevresine yerleştirilmiştir. Karşılanması gereken her işlev için bir birim düşünülmüş ve mihman evi, at evi, ekmek evi vesaire şeklinde adlandırılmıştır. Külliye bin dokuz yüz altmış dört yılında müzeye dönüştürülmüştür. Hacı Bektaş Veli Müzesi, Dünya Miras Listesi'ne aday gösterilmiştir.
Betül Hanım, "Bakın gezi grubu işte şurada" dedi. Rehber de burada bir yerdedir herhalde. Çocuklar annelerinin gösterdiği yere dönüp baktıklarında koca bir duvar ve duvarın önünde toplanmış insanlar vardı. Fakat Zehra'nın dikkatini çeken şey o büyük duvarın üzerinde yazan yazıydı. Zehra kaşlarını kaldırıp bu sözü birkaç saniye değerlendirdi ama pek de aklına yattığı söylenemezdi. "İncinsen de incitme mi? Yani bilemedim" dedi. Biri beni incitecek olursa benim elim armut mu topluyor? Ben de onu incitirim, olur biter. Ali bu fikre pek katılıyor gibi gözükmüyordu ama annesi ve babası gruba doğru yürümeye başladığı için boş verip onların peşinden yürüdü. Hadi Zehra, çabuk ol. Rehber geldiğinde tatlı teyzelerin, amcaların, gençlerin olduğu güzel grup avlunun kapısından girdi. Nihayet tüm maceranın yaşanacağı bu gezi başlamış oldu. Dergahın girişindeki Nadar avlusuna geçtiklerinde rehber hem avlu hem de içinde bulunan cami hakkında bilgiler vermeye başlamıştı bile. Ali biraz kulak kesilse de Zehra'nın dikkati çabucak dağılmıştı. Hacı Bektaş-ı Veli için on üçüncü yüzyılın manevi eğitim faaliyetlerini yürütmüş büyük bir zat, bir Allah dostu diyebiliriz. Horasan'da doğmuş, oradan Anadolu'ya gelmiştir. Betül Hanım henüz girdikleri bu avluyu daha önceden hiç bilmediği için rehberin sözünü kesmedi ama kaşlarıyla annelere özgü bir işaret yaptı ve bu ufak hareketle Zehra'ya "Hayır, biraz daha bekleyin, uslu durun" demiş oldu. Anneler böyledir, bir hareketle bir paragraflık derdi anlatabilirler. Hacı Bektaş Veli, Hazreti Ali soyundan, İmam Musa-i Kazım neslinden Seyyid İbrahim Sani ile Hatme Hatun'dan olup Nişapur şehrinde dünyaya gelmiştir. Lokman-ı Perende adlı bir mutasavvıf tarafından yetiştirilmiş, Türkistan'ın büyük alimi Ahmed-i Yesevi ile görüşmüş, onun işareti üzerine Anadolu'ya gelmiş, Kırşehir civarında Suluca Karahöyük'e yerleşmiş ve burada birçok talebe alim yetiştirmiştir. Anadolu'ya geldiğinde kırk yaşında olan Hacı Bektaş, tarihi kaynaklara göre de Moğol istilası önünden Horasan'dan Anadolu'ya gelmiş ve otuz altı sene manevi eğitim ile uğraşmıştır. Yetiştirdiği halifelerini manevi eğitim faaliyetleri için çeşitli yerlere göndermiştir. Türbesi Nevşehir iline bağlı olan Hacı Bektaş ilçesindedir. Bilgi kutusu dördüncü. Hacı Bektaş-ı Veli Horasanlıdır. Horasan bugün İran'ın kuzeydoğusuna, Hazar Denizi'nin güneydoğusuna rastlayan mıntıkadır. Özbekistan'ın, Türkmenistan'ın, Afganistan'ın bir kısmını içine alan bir bölgedir. Bu bölgede Nişapur şehrinde doğduğu rivayet ediliyor. Profesör Doktor Mahmud Rıfat Toşad İ. Rehberin lafını bölmemek için Zehra annesinin eteğini sessizce çekiştirip fısıldadı. Anne, avluda oynayabilir miyiz? Bu sırada rehber sözlerine devam ediyor, gruptakiler pürdikkat onu dinliyordu.
Anadolu'ya gelmesinin ardından Anadolu erenlerinin başı olmuş ve onları yetiştirmiştir. Bugün Kazakistan'ın Türkistan bölgesindeki Ahmet Yesevi Hazretleri'nin geleneğine olan bağından dolayı. Bilgi Kutusu beşinci. Ahmet Yesevi Hazretleri, günümüzde Kazakistan sınırları içinde bulunan Yesi, bugünkü adıyla Türkistan, şehrinde on birinci yüzyılın ikinci yarısında doğmuştur. Öncelikle Arslan Baba adıyla bilinen alimden, daha sonra Buhara'da zamanın önde gelen alimlerinden Yusuf Hemedani'nin terbiye ve eğitimiyle yetiştirilmiştir. Kendisi de hayatının sonuna kadar talebe yetiştirmiş, manevi eğitim vermiştir. Kabri Türkistan'dadır. Orta Asya Türk dünyasının en büyük ismidir. Onun gibi geniş bir sahada ve asırlarca tesirini devam ettirebilmiş bir başka şahsiyet gösterebilmek mümkün değildir. Zehra rehberi dinleyen Ali'yi dürtüp ben biraz sıkıldım dedi. Zehra pek çabuk sıkılırdı. Bir kere Ali süre tutmuştu. Sıkılmadan geçirdiği süre rekoru beş dakika kırk üç saniyeydi. Biraz dur dedi Ali. O da biraz sıkılmıştı ama onun beklemeye tahammülü şüphesiz ki Zehra'dan daha fazlaydı. Hacı Bektaş-ı Veli'nin tam adı Seyyid Muhammed bin İbrahim bin Musa Hacı Bektaş-ı Veli'dir. Fakat en meşhur lakabı padişah, sultan anlamlarına gelen Hüdavendigar'ın kısaltması olan Hünkâr'dır. Bilgi Kutusu altıncı. Arapçada bir kimsenin kimin oğlu olduğunu göstermek üzere soyadı yerine geçen baba adıyla oğlu adı arasına bin kelimesi getirilir. Seyyid Muhammed oğlu İbrahim oğlu Musa Hacı Bektaş-ı Veli. Kaynaklarda Hacı Bektaş-ı Veli'nin Hazreti Ali soyundan, İmam Musa-i Kazım neslinden, Seyyid İbrahim Sani ile Hatme Hatun'un oğlu olarak dünyaya geldiği geçmektedir. Bilgi Kutusu yedinci. Hünkâr kelimesi, Hüdavendigar kelimesinin kısaltılmışıdır. O da bir lakap. Hünkâr Hacı Bektaş-ı Veli diyoruz. Hüdavend, Farsça efendi demektir. Hüdavendigar lakabı, sultan gibi büyük bir unvan, hem birinci Murad'a verilmiş, hem de manevi hayatın büyüklerine bu isimler verildiği için Mevlana Celaleddin Rumi Hazretlerine de o devirde bu lakap verilmiştir. Ona Molla Hünkâr derler. Mevlana Hünkâr demektir. Molla, Mevlana'nın kısaltılmışıdır. Hacı Bektaş-ı Veli'ye de Hünkâr lakabı veriliyor. İncinsen de incitme. Ali, ne kadar uzun ismi varmış. Gerçekten ya, dedi Zehra da, ben Hacı Bektaş-ı Veli isminin bile uzun olduğunu düşünmüştüm. Lakabı kısaymış ama Hünkâr. İyi ki lakap koymaya karar vermişler vallahi. Yoksa insanlar ismini unuturdu.
Babaları sessiz olmaları için onları uyarınca ikisi de omuzlarını düşürüp sıkıntıyla birbirine baktı. Günümüze ulaşmış en önemli eseri Makalattır. Genellikle kucağında aslan ve ceylan figürüyle resmedilir ki bu da zıtlıkları kendinde birleştirerek hoşgörü ve müsamaha sahibi olduğuna alamettir. Bu anlayışı da yanlışı, kötüyü değil, fakat zıtlıkları, farklılıkları kucaklar. Bilgi Kutusu sekizinci. Hacı Bektaş-ı Veli'nin günümüze ulaşan fikirlerini en geniş ve tam olarak görebildiğimiz tek eseri Makalattır. Makalatı Hacı Bektaş-ı Veli el-Horasani. Makalat, makaleler demektir. Makale bir konuda söylenmiş bazı sözler, fikirler demektir. Makalat da Hacı Bektaş-ı Veli'nin çeşitli konulardaki fikirlerini toplayan bir eserdir. Makalatın aslı Arapça yazılmış, daha sonraları Türkçe'ye çevrilmiştir. Ayrıca Hacı Bektaş-ı Veli Hazretlerinin hayatı üzerine yazılmış Hacı Bektaş-ı Veli Menakıbnamesi adlı bir eser de vardır. Velayetname-i Hacı Bektaş-ı Veli diye de isimlendirilen bu eser, Türkiye'de birkaç defa neşredilmiş, Almanca'ya da çevrilmiştir. İki kardeş, anne ve babalarının gözünden kaçtıklarında avluda biraz koşturdular. Bir ara Aslanlı Çeşme'yi görüp oradan su içmeye çalıştılar, biraz da birbirlerini ıslattılar. Sonra yakalanınca yeniden sessizce gezi grubunun yanında durdular. Oradan Hazret avlusuna geçtiler, bu kez biraz söz dinlemediler ve merdivenleri inip çıktılar. Kırklar meydanına girince yerdeki koca geniş halıların üzerinde yuvarlandılar, koştular, zıpladılar. Kızılca Halvet'in kapısı bugün tadilattan dolayı kapalıydı. O yüzden Çilehane'yi ziyaret edemediler. Ama Zehra da Ali de en çok orayı merak ediyordu. Çünkü ismi çok garipti, Çilehane. Böyle bir yeri kim merak etmezdi ki? Hemen anne babalarına sordular. Nefsin kötü isteklerinden temizlenmek, tefekkür etmek, güzel huylar kazanmak için girilen oda gibi bir yer, bir nevi manevi eğitim yolculuğu mekanı dedi babaları. Zehra'nın aklına daha fantastik şeyler gelmişti. Bu onun pek ilgisini çekmedi. Ama yine de Çilehane'nin içi nasıl bir yerdi bunu görmek isterdi. Keşke açık olsaydı ya, dedi. Ali de bunu en az Zehra kadar merak etmişti. Ama merakları çabuk dağıldı. Grup rehber eşliğinde pir evine, Hacı Bektaş-ı Veli'nin türbesine doğru yola çıkınca Ali ve Zehra yalvar yakar anne babalarından avluda oynamak için izin aldılar. Babaları onlara avluda bir bank gösterdi ve gidene kadar o bankın yakınında beklemeleri gerektiğini söyledi. Buluşma yeri burası olacaktı. Babaları gittikten sonra biraz sütunların arasında saklambaç oynadılar. Biraz ebelemece, çimenlikte buldukları taşlarla beş taş oynamaya da çalıştılar ama o pek sarmadı.
Zehra'nın çantasındaki topu çıkarıp avlunun ağaçlarının altında bir güzel eğlendiler. Güneş ve koşup durmak ikisini de biraz yormuştu. Azıcık soluklanmak için babalarının gösterdiği banka gidip oturdular. Biraz da oturdukları yerde taş kağıt makas oynadılar. Ama ağacın altındaki bu tatlı gölgelik ve hafif hafif dokunan esinti öyle güzel geldi ki kafalarını birbirine yasladılar ve biraz dinlenelim derken tatlı mı tatlı bir uykuya daldılar. Önce Ali'nin gözleri kapandı. Zehra uyumamak için biraz inat edip direndi ama bu sevimli yorgunluğa pek de gücü yetmedi. O da gözlerini kapatıp güzel bir şekerlemeye geçti. Üzerlerindeki ağaçtan kar taneleri gibi minik minik çiçek yaprakları dökülüyordu. Zehra'nın kabarık, Ali'nin ise sakin saçları arasında gezen tatlı rüzgarla birlikte iki kardeş de dalıp gitmişti. Gözlerini ilk açan Zehra olmuştu. Birden kafasını kaldırıp hızlıca etrafına baktı. Vakit hala aynı vakitti. Güneş olduğu yerde duruyor ve sanki ağacın gölgesi bile bir santim öteye gitmemişti. Etrafta da kimse kalmamıştı. Bir sağa bir sola baktılar ama kimsecikleri göremediler. Sütunların arasında oynadıkları yavru kediler bile ortada yoktu. Hayret, biraz içimiz geçmiş, dedi Zehra. Ali de uyanıp onun gibi mahmur mahmur etrafına baktı. Annemler daha gelmemiş. Hadi gidip bir bakalım. Banktan zıpladıkları gibi avluyu geçtiler ve türbenin yolunu tuttular. Fakat tam yürümeye devam edecekken Zehra bir anda durdu. Ali'yi de kolundan tutup durdurdu. Bir dakika. Aralık olan o kapı biraz önce kapalı olan çilehanenin kapısı mıydı? Az önce önünde ince bir bariyer vardı, şimdi yok. Az önce kapısında kapalı olduğuna dair bir yazı vardı, şimdi yok. Hem kapısı da açıktı. Önce bir şuraya bakalım, dedi Zehra. Sonra bizimkilerin yanına gideriz. Ali biraz tereddütle ama kapalıydı kızabilirler. Yanlışlıkla açıktır biri görmesin dese de o da merakını pek dizginleyememişti. Zehra'ya engel olmadan onun peşinden tıpış tıpış yürüyüverdi. Kapıya yaklaştıklarında ikisi de derin bir şaşkınlığa bürünmüştü. Ali, "Benim gördüğümü sen de görüyor musun?" dedi hayretle. "Görüyorum, görüyorum." İçeriden pasparlak bir ışık saçılıyordu. Ama öyle lamba gibi falan değil, sanki masallarda gördükleri gibi ışıl ışıl bir ışıktı bu. Zehra'nın deyimiyle fantastik. Zehra göz ucuyla Ali'ye bakıp, "Hadi girelim," dedi. Ali'nin itiraz etmesine izin vermeden elinden tuttuğu gibi kapıyı açtı ve hızla içeri girdi. İkisi de gözlerini kısıp bu parlak ışığın içinden bir şeyler görmeye çalıştı ama görünen tek şey ayaklarının altındaki yoldu. İleri doğru uzayıp gidiyordu, sanki bir ışık koridorunun içinden geçiyorlardı. "Annemle babam kızar, geri dönelim," dedi Ali ama ileri gitmeye de biraz hevesliydi. Zehra, "Kapı nasılsa açık, istersek geri döneriz. Bir bakıp çıkalım," dedi. Bir adım attılar, iki adım, üç adım, belki beş ve hatta on adım.
Ama on bir değil. Yer sanki birden ayaklarının altından çekildi ve hop diye kaymaya başladılar. Sanki bir kaydırak gibi. Allah! Diye bağırdı Zehra. Ali de imdat! Sanki filmlerde gördükleri o rengarenk ışık portallarının içinden geçiyorlardı. Saçları efil efil savruluyor, süratle kayıyorlardı. Durmaya çalışsalar da bu kaydırak öyle sert bir şey değil de pamuk gibiydi sanki. Bulut gibiydi. Duramadılar. Kaydıkça kaydılar ve sonunda yumuşakça bir zemin üzerine inip birkaç kez zıpladılar. Ama bu zemin neydi böyle? Bulut mu, şeker mi, pamuk mu? Sanki biraz bulut, biraz çimen, biraz toprak ama pamuk gibi bir toprak. Neler oluyordu böyle? Yeniden Allah dediler, sonra da imdat ve en sonunda Allah'ım imdat. Tanış olalım, hikayemizin kahramanı Hacı Bektaş Veli'dir. Peki Hacı Bektaş Veli kimdir? Kahramanımızı tanıyor musun? Hadi on soruluk bir test yolculuğuyla öğrenelim. Soruların cevabını ilgili kutucuğa yaz. Sonra cevaplarını Q R koddan kontrol et ve doğru sayın kadar yıldız boya. Bakalım yıldızlar kaç puan gösterecek? Not: Hacı Bektaş Veli'yi başka kaynaklardan da araştırabilirsin. bir. Tam adı nedir? iki. En meşhur lakabı nedir? üç. Hangi figürle resmedilmektedir? dört. Nerede doğmuştur? beş. Günümüze ulaşmış en önemli eserleri nedir? altı. Hangi alimden ders almıştır? yedi. on üçüncü yüzyılın irşat faaliyetlerini yürütmüş büyük veli bir zattır. sekiz. İncinsen de incitme sözü Hacı Bektaş Veli'ye aittir. dokuz. Yeni şeyler öğrenmeyi sever. on. Anadolu'nun yanı sıra Balkanlar, Arnavutluk, Yunanistan, Bulgaristan, Bosna, Makedonya ve Arnavutluk gibi dünyanın birçok yerinde bilinmektedir. Macera devam ediyor. Ali ve Zehra, ışık dolu bu koridorda süzülürken gözlerini iyice açmaya çalıştılar. Ama her şey o kadar parlaktı ki hiçbir şey göremiyorlardı. Derken birden yavaşladılar ve yumuşacık bir zemine indiklerini fark ettiler. Gözlerini açtıklarında kendilerini bir bahçede buldular. Etrafta çeşit çeşit çiçekler, rengarenk kuşlar vardı. Burası hiç bilmedikleri ama çok güzel bir yerdi.